Maçın değerlendirmesini alalım.
Şimdi tabii takımla çalışalı bir hafta oldu. <clears throat> Sakatımız da var, eksimiz de var. Aslında iki devreli maç oldu. Yani bir baktığınız zaman ilk devre <clears throat> baskı yiyen ve kalesinde iki gol gören bir takım. Devreden sonra da başka bir takım. Aslında benim istediğim ikinci devre tabii ki yani. Oyuncu değişikliklerinden sonra ortaya futbolcuların gösterdiği tepki bu takımda var olan bir şeyleri gösterdi. İki tane çok güzel gol bulduk. Hem denedik, rakibi çıkartmadık. Aslında oyunun başından itibaren yapmamız gereken buydu. Tabii ligdeki konum, uzun zamandır maç kazanamama ve güçlü bir rakibi oynama ilk devre böyle bir sonuç getirmişti. Ben öncelikle oyuncularımı kutluyorum. 2-0'dan böyle bir maçı 2-2'ye getirmek bence en az galibiyet kadar güzel. Bu dönemde aldığımız her puan bizim için çok değerli. İçerideki oyuncu grubu inanmışlığını, bu işi yapacaklarını bu maçta gösterdiler. Önümüzde 14 maç var. Bunların hepsi talibiz. İyi gidiyoruz. İyi başladık. Yani oyun olarak, tepki olarak iyi başladık. Eksiklerimizi çalışıp önümüzdeki haftalarda daha iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Yok.
Tamam, teşekkürler.